Arkadaşlar herkese çok çok selamlar. Bugün aklımdaki kişi gerçekten benimle ilgili ne hissediyor, duyguları ne? Buna yönelik olarak bir açılımda bulunmak istiyorum. Bugün tek deste kullanacağım ama yine de deste seçmeli yapacağım arkadaşlar. Bunun için de birinci desteme şöyle bir mint yeşili diyeyim, nane yeşili olan şişemi seçiyorum arkadaşlar. İkincisi için de mor değil de koyu pembe diyeyim. Destemi seçiyorum. Yani şişemi seçiyorum arkadaşlar, atıyorum. Siz gene bu aşamada videoyu durdurup e, bir şişeye konsantre olup e, seçebilirsiniz arkadaşlar. Veya ikisini birden de dinleyebilirsiniz. Birbirinden farklı mesajlar da alabilirsiniz arkadaşlar. Bugün böyle diğer kartlarımın biraz dinlenmesini istedim. O yüzden bu desteğiyle açılımda bulunmak istedim arkadaşlar. Şimdi siz gene videoyu durdurup eğer seçtiyseniz ben buradan hemen e, ikinci destemin şişesini, onu temsil eden şişeyi kenara alıyorum. E, ve birinci deste için arkadaşlar gerçekten neler hissediyor? Zaten niyet edip karıştırmıştım arkadaşlar. Öncelikle ilk deste için. Hemen tekrardan şöyle sizin de gözünüzün önünde keseyim. Ve de bundan sonra da kartlarımı seçeyim istiyorum. Evet, böylece kartlarımı seçmiş oldum. Siz çok rahat belki göremiyorsunuz ama ben gene ekranda size göstereceğim için kartları çok da büyük sıkıntı olmasa gerek diye düşünüyorum. Şimdi hemen ilk başta size anlattığı, size söylediği durumun hani size görünen yanının ne olduğuna bakalım istiyorum. Kılıç Prensi kartı geldi. Bu insanın size yaklaşımında biraz öfkeli veya dedikoducu veya diğer insanların sözünden etkilenen enerjiler çalıştırıyor olabilir arkadaşlar. Ben bu arada kartları da açıyorum. Hmm. Burada e, gerçekten de biraz fevri davranıyordur size karşı. Bir türlü o istediğiniz ağırbaşlılığı elde edemiyor olabilir veya size anlattığı şeylerde acaba doğru mu yalan mı çok e, bunun karmaşası içinde olabilirsiniz. Tam güvenemiyor, emin olamıyor olabilirsiniz bu durumdan dolayı arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Sonraki kartımdaysa aslında gerçekte düşündüğüne baktığımdaysa Aziz kartı geldi. Boğa burcunu temsil eder aynı zamanda. E, gerçekte arkadaşlar e, bu insanın e, evet biraz sabit olduğunu, inatçı enerjiler çalıştırdığını görmekteyim ama pardon.
E, bu insan derinleşmek istiyor, mana arayışına girmiş, hayatı daha anlamlı, daha manalı olsun istiyor. Hatta aslında evlilik isteği içinde olduğunu da görebilirim. Bundan dolayı da çok sabit fikirleri olabilir bu kişinin arkadaşlar. E, belki bu yüzden de bu sözleriyle deneme yanılma sizi deniyor da olabilir arkadaşlar. Sizin tavrınızı da ölçüyor olabilir. E, çünkü burada biraz aslında ketum da bir insandan bahsetmekteyiz. Kendi duygularını, kendi hislerini çok kolay kolay açmayan bir enerjisi olduğunu da görmekteyiz. Gerçekten derinde ne hissettiğine baktığımdaysa Kupa Kraliçesi kartı geldi. Su grubunun kraliçesidir arkadaşlar. Gerçekten size karşı olan duygularına önem gösteriyor. Aslında burada size bakmıyor, size sırtı dönük bile olsa e, zihnen, kalben size baktığını, sizi gözetlediğini, sizinle duygusal ve telepatik bir bağ kurmak isteği içinde olduğunu, sizi hissettiğini, sizin varlığınızın farkında olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu insanın size karşı olan duyguları var mı derinde? Evet var. Bunu söylemek mümkün. Ama işte bunu dışarıya yansıtırken çeşitli sıkıntılar da var olarak gözükmekte arkadaşlar. Peki size karşı olan konuşmasını, iletişimini nasıl yürütüyor? Buna baktığımdaysa Kupa Şövalyesi kartı geldi. Burada Kupa Şövalyesi de aslında duygusal olarak da size adım atıyor. Kendi duygularını gene bir şekilde ifade ediyor ama bazen böyle kararsız mı yoksa gerçekten duyguları çok fazla yok mu bir türlü emin de olamıyor olabilirsiniz. Belki biraz flörtöz yaklaşıyordur. Bundan dolayı da siz güven kısmında sorun yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama size duygusal olarak da aslında bu kişi adımlar atıyor. Bunu fark etmiyorsanız da sizin biraz daha fazla bu konuda bu kişinin adımlarını daha derin değerlendirmenizi öneririm. Sonrasında ise dışarıdan aldığı etkilere baktığımdaysa Kılıç Kraliçesi geldi. Bu özellikle böyle hava elementinden bir kadından veya bir anne faktörü, boşanmış bir kadın faktöründen etkileniyor olabilir size olan yaklaşımında. Böyle bir insandan akıl alıyor olabilir veya kendisi böyle bir insandır arkadaşlar. Burada biraz daha e, duygusal enerjilerden ziyade zihnen kafayı iyi çalıştıran bir e, kişi mevcut. Burada bir kişiden akıl alıp size o şekilde yaklaşıyor olabilir. Aslında danıştığı, güvendiği, e, aklına da güvendiği, inandığı bir insan olabilir bu kişi arkadaşlar. E, ve bu insanın e, net olamadığı durumlarda net kararlar almasına e, yardımcı olan, fikirleriyle onu aydınlatan veya netleştiren bir insanın etkisinin e, hakim olduğunu da görmekteyim. Son kartıma gelip baktığımdaysa sizinle ilgili önümüzdeki bir buçuk iki ayda ne olacak diye baktığımda ikizlerin temsilcisi olan Aşıklar kartı geldi.
Burada duygusal olarak evet bir birliktelik, bir aşk yaşanabilir veya bir kısmınız için de e, ne yazık ki ayrılık söz konusu olabilir. Çünkü burada bir karar kartı geldi arkadaşlar. Bu durumla ilgili yani size olan duygularıyla ilgili olarak karar vermesi gerekiyor olabilir. Burada bu kadının etkileri iyi veya kötü de olabilir arkadaşlar. E, ondan dolayı e, şuradan bir kart seçmek istiyorum ki iki kart <laughs> birden geldi. İlk karta buna, ikinci karta buna niyetlenip almıştım arkadaşlar. Aslında hani iki kart alırım diyordum. Öncelikle aşıklar kartını almak istedim. Almasam mı, tek kart mı çeksem diye düşünüyordum. İkisi birden geldi. İki tane büyük arkana kartı. Bu kadının faktörünün üzerine şeytan kartı geldi arkadaşlar. Yani bu insanın aslında akıl veren kişinin akıl verirken e, farklı menfaatlerinin peşinde olduğunu görmekteyiz. Bundan dolayı aslında sizin uyanık olmanız gerekmekte. Çünkü e, bu kişi bunları fark edemiyor olabilir ve size olan yaklaşımındaki bu hırçınlıkları veya ukalalıkları veya tartışma enerjileri veya öfke enerjileri de bir yandan varsa bunların altında yatan bu kişinin verdiği kötü niyetle verdiği akıllar olabilir. Sizin tavırlarınızı, davranışlarınızı ölçüp buna göre sizin de aklınızdaki insandan uzaklaşmanızı veya aklınızdaki insanın sizden uzaklaşmaya, mesela siz güller çok güzeldir, gülü severim derken bu insandan belki çiçek beklemek istediğinizi ifade ediyorsunuzdur. Ama bu kişi ona demiştir ki eğer e, o sana gülleri severim derse bunun anlamı başka başkadır. Farklı bir şekilde dolduruşa getiriyor olabilir yani. Ama sonuçta Aşıklar kartının üzerine çektiğim kartta Adalet kartı geldi. Terazi burcunun kartıdır arkadaşlar. Hani aşkta yapılan bu seçimde kalpten seçimler yapılacak. Ki sizinle olan zaten duygusal, yani size karşı olan duygusal e, olarak dünyasının geniş olduğunu, size duyguları olduğunu söylemiştim. Burada Allah'ın izniyle duyguların e, paylaşılması anlamında, aşkın paylaşılması anlamında adaletin yerini bulacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Önümüzdeki bir buçuk iki ay gibi süreçlerde en azından şöyle şu tarz bir faktör varsa da arkadaşlar, e, bu kişi de hani edeceğini bulacak olabilir. Burada farkındaysanız büyük arkana kartları ve saraylı kartlarından başka kart gelmedi. İnsan etkilerinin olduğunu görmekteyim. Ve bu sizin hayatınızda aslında bir sınav. E, benim naçizane size önerim burada. Olayları birazcık daha özellikle bu kişinin, kişinin yaklaşımını alttan almanız arkadaşlar. Çünkü etkilendiği insanlar var olarak gözükmekte diyorum. Ve yorumlamamı burada bitiriyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için de size çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Bu arada eğer hala dinleyen ilk deste sahipleri varsa burç vermediğimi, çok tamamını vermediğimi fark ettim. Boğa burcu vardı, e, Oğlak burcu vardı. E, bu kötü etkisi menfi olan e, kişi e, hava grubuyla Oğlak elementi olabilir arkadaşlar. Oğlak burcu olabilir yani. E, aynı zamanda e, hava ve e, hava gruplarından özellikle terazi ve ikizler burcunun çıktığını da gördük. E, aklınızdaki kişinin de yengeç burcu, akrep burcu veya balık burcu olma ihtimali de söz konusu ilk deste sahipleri. Şimdi ikinci destem için, yani bu koyu pembe şişeyi seçen arkadaşlar için kartlarımı hemen kesiyorum ve sizinle ilgili olarak açılıma başlamak istiyorum burada. Açayım da gideyim ya. Hmm. Size karşı böyle e, çok çekici, çok gizemli, çok cazibeli veya çok elde edilmeyene e, oynuyor olabilir veya bu insan sizin böyle olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim öncelikle. Gerçekten de gizemli, hisleri çok kuvvetli e, olan bir e, enerji faktörü var. E, sizin hakkınızda aslında gene hala aklında bazı sorular var. E, sizi tam çözememiş olabilir, tam güvensem mi, güvenmesem mi, buna yönelik olarak aklında bazı soruları olabilir. İşte bu gizemden kaynaklı arkadaşlar. Ama sizi düşündüğünü, ama e, gerçekten sizinle ilgili sizi düşünürken mutlu oluyor ve sizinle mutlu olmak istiyor. Güzel yiyip içmek, bir şeyler paylaşmak istiyor arkadaşlar. Ama derinlerinde baktığımdaysa bu insan derinlerinde e, zihin enerjisi de çalıştırıyor. E, ve de e, net bir karar vermeye çalışıyor sizinle ilgili olarak arkadaşlar. Gerçekten bu kişi o kişi mi, bu kişiyle olur mu, olmaz mı e, gibi e, düşüncelere hakim olabilir. Bu düşünceler içine girmiş olabilir arkadaşlar. E, o yüzden de e, net bir karar verme, hani zihnen de sizinle ilgili düşünceleri var. İşte burada bu e, çekicilikle ilgili olabilir, tam çözememekle ilgili olabilir. Her ne kadar hisleri olsa da kendini kaptırmaktan korkuyor olabilir. Sizi çok gizemli buluyor. Bundan dolayı güvenmesem mi acaba? Bu insan bana zarar mı verir diye düşünüyor da olabilir arkadaşlar. Ee, sizinle olan iletişimine baktığımda aslında sizinle eğer hali hazırda yaşadığınız tartışma durumları varsa e, bunlardan uzaklaşmak istiyor. Biraz taktik yapıyor olabilir, itme çekme prensibi gibi uzak duruyor olabilir. Veya şu dönemde sizden uzaklaşmış, size sırtını dönmüş olabilir ama hayatında başka e, belki problemler, durumlar söz konusudur. E, bununla ilgili olabilir. Ki burada baktığımda üzerine bir kart seçmek istediğimde Kupa Kralı kartı geldi.
Bu e, aile büyükleriyle ilgili bir sorun olabilir. Belki hastadır, buna benzer durumları vardır. Bu yüzden bir aile büyüğüne gitmesi veya onun yanına taşınması gerekiyor olabilir. Bakın burada kılıç kartı ama e, bir suyun üzerinde hareket hakim. Burada da zaten kılıç kralı tahtı da suyun şey pardon kupa kralının tahtı da zaten suyun üzerinde gördüğünüz üzere. Burada uzaktan da bir gemi var. Belki bazı ziyaretleri vardır. Belki halletmesi gereken e, patron ya da devletle ilgili hani e, üst rütbeyle ilgili işleri vardır arkadaşlar. Bundan dolayı da şu an sizinle olan ilişkisinde kopukluk, bir ayrılık söz konusu olabilir. Zaten hali hazırda yaşamış olduğunuz eğer bir tartışma durumu da hakimse arkadaşlar, e, bu yüzden dolayı da e, uzaklaşmak istediği için ikisini bir arada hani bir taşla iki kuş vurmuş olabilir. Bu kılıç kraliçesinin üzerine bir kart daha seçmek istediğimde ise gerçekten de sizinle ilgili çok düşünüyor arkadaşlar. Hatta hasta olacak kadar çok düşünüyor olabilir diye, yani çok düşünüyor diyebilirim. Şu an zaten ayrılık yaşadığınız bir durumdaysanız sürekli bu insanın zihninde siz varsınız. Sizi tam stalkluyor diye söyleyemeyeceğim. Eğer yapıyorsa da bunu çok gizliden ve çok sık yapmamakta arkadaşlar. Ama telepatik olarak, zihinsel olarak, düşünsel olarak sürekli aklındasınız bu insanın. Belki bu enerjileri hissediyor olabilirsiniz. Sonrasındaki kartıma gelip baktığımdaysa dış etkilere bakıyorum. Hani sizinle olan iletişiminde. Bu haneye ise kupa onlusu kartı geldi. Bakın bu insan zaten hali hazırda aslında Kupa Kralı'nın da bir aile büyüğü, hani rütbe olarak büyük biri diye bahsetmiştim ama bu insan belki bir e, aile babası olduğu için de ve yuvasıyla şu an ilgilenmesi gerektiği için de belki sizinle uzaklaşmış, araya mesafe koymuş olabilir. Çocuk faktörleri de burada e, olabilir. Ama her ne kadar böyle olsa da kendi içinde e, sürekli sizi düşünüyor arkadaşlar. Sürekli bir karar vermeye çalışıyor. E, önümüzdeki bir buçuk iki aylık sürece baktığımda ise e, bu nasıl ilerler ya da size olan adımı nasıl olabilir diye baktığımda ise bir para ası kartı geldi. Keşfedilmeyi bekleyen şanstır arkadaşlar. E, burada sizi bir şans olarak gördüğünü söyleyebilirim. Ve özellikle eğer maddi konularda biraz sıkıntıları varsa bu kişinin, bunları da düzeltebilirse bu önümüzdeki süreçlerde size bir şekilde adım atacak veya size öncelikle duygusal olarak değil de sizin belki bir işinizi halletmeye yönelik hani bunu bahane edecektir veya parasal bir yardımda bulunmayı bahane edecektir. Bu şekilde size bu adımı atmak isteyebilir, bu başlangıcı yapmak isteyebilir diye görmekteyim. Ama burada gerçekten de elde edilemeyen bir durum söz konusu, bir insan söz konusu, hayallerini süsleyen bir insan söz konusu ki burada sizin olduğunuzu görmekteyim. İşte o yüzden de sizin hayatınızda birileri var mı yok mu bunları da bilmiyordur belki tam olarak veya hayatınıza bir insan alabilirsiniz. Çünkü zaten çekici, cazip bir insansınız. Bunlardan dolayı da kuşkuları, şüpheleri olabilir. O yüzden de zihin enerjisi çalıştırıyor olabilir.
E, Ay burcun, yani Ay gezegeninin, Ay uydusunun e, hakimiyeti altındadır Azize kartı. O yüzden buradan e, Yengeç burcunu verebilirim burç vermem gerekirse. Gene su grupları zaten çıktı. Yengeç, akrep, balık, balık burçları çıktı arkadaşlar. Bir yandan da hava elementi ikizler, terazi, kova burçlarının da ağırlıklı olduğunu görmekteyim arkadaşlar. Burada su ve hava elementi ağırlıklı geldi. Sadece bir tane toprak elementi geldi. Ama bu toprak elementinin burç olarak girdiğini burada çok zannetmemekteyim. Ee, genel olarak yapabileceğim yorumlar bu kadardı. Midem rahatsızlandı biraz. Ya burada bu insan gerçekten de içinde bazı şeylerde bir e, rahatsızlık hissediyor olabilir. Belki bazı hastalık, rahatsızlık durumları da vardır. Ailesinde de olabilir arkadaşlar. E, bu yüzden de bunlarla da ilgilenmek zorunda kalmış olabilir. Bu yüzden de bunlara yönelmiş olabilir ama size bir adım atma isteği içinde olduğunu görmekteyim arkadaşlar. Böyle bir şans, böyle bir fırsat, böyle bir e, yol bulabildiği, görebildiği takdirde de zaten size direkt olarak bir adım atacağını e, söylemek mümkün arkadaşlar. E, bu insanın belki yuvası olduğunu, bir ailesi olduğunu belki bilmiyorsunuzdur. E, belki de bu insan e, bu kupa dokuzlusu kartıyla şunu da söyleyebilirim. Siz bu insanı terk edersiniz, bu insandan uzaklaşırsanız bir daha hani aranızda bir arkadaşlık bağlantısı dahi kalmaz korkusuyla size e, her şeyi dört dörtlükmüş gibi gösterse de kendi içinde bazı şeyleri göstermiyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü işte bu elde edememe veya kaybetme, e, uzaklaşma tamamen o hani bir şey başlamamış olsa dahi arada havada bir aşk kokusu vardır, bir duyguların varlığı hissedilir. Hani bunları dahi duyunca mutlu olan, e, sevinen bir insanken e, kendi hayatındaki e, bazı düzenden veya bazı insanlardan dolayı sizinle olan bu iletişimini dahi kaybetmekten korkuyor olabilir bu kişi arkadaşlar diyorum. Ve sevgili ikinci deste sahipleri, sizin için de yorumumu burada e, bitiriyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır diyorum. E, ve de eğer tabii ki de beğenirseniz videolarıma like atmayı, kanalımı takip etmeyi, e, yorum yapmayı da e, unutmayın diyorum. Ve vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize e, çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her şeyin hayırlısıyla gönlünüzce olması dileğiyle. Hoşça kalın.